Bu kadarını beklemiyordum Bagnall. Tamam. Aileme bulaşma. İsimleri vereceğim.
Güzel. Akıllı adamları severim.
Beyler Divanı'nın isimleri. Allah'ım bunu yaptığım için utanıyorum. Ama çaresiz kaldım.
Evet, seni dinliyorum.
İsimler: Beckenbauer, Kaleci Mayer, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil, Şener Şen.
Ne diyor bu Orhan?
Çok sevilen bir Türk filmi esprisi.
Özür dilerim, ben de boş bulundum. Dalga geçiyor efendim.
Öleceksin Cezayir Türk.
Amenna. Biz ölümü bozuk para gibi cebimize koyalı uzun zaman oldu Bagnall. Ne ben, ne benim gibiler, ne de ailem. Sizin gibi ölümden korkmayız. Yaşam gibi ölüme de iman edenlere sizin gibilerin tehditleri kâr etmez. Sıksana lan. Sık lan hadi. Sıksana lan. Sık lan hadi. Sık!
Ya şimdi konuşmayayım konuşmayayım diyorum da bir tane bilgisayarla bunu yapabileceğine emin misin?
Yani aracın konumuna uydu sayesinde ulaşabilirim. Yani yol yardıma bastıysa tabii. Fabrikanın sitesine giriyorum.
Niye basmadıysa o zaman vakit kaybediyoruz. Gitsek mi?
Az abi. Oğlum bir dur, bir dur.
Allah bilir reisin başına neler gelecek. Vakit kaybettiriyorsun bize Melike, vakit kaybettiriyorsun.
Arabanın en son olduğu yeri buldum.
Oh, çok yaşa be Melike.
En son sinyali buradan vermiş.
E hadi gidelim o zaman.
Bir dakika, ya sinyali kesip başka bir yere götürmüş olabilirler. MOBESE kayıtlarına bakmam gerekiyor. İznin olursa tabii.
Yo estağfurullah tabii.
İşte akıl kaba kuvveti yeniyor böyle işte.
Emniyetin sitesine mi giriyorsun?
Civar yollarda o saatlerde neler olmuş bakalım.
Ne oldu lan? Hı? Yüreğin mi yetmedi? Alışmışsınız tetiği başkalarına çektirmeye. İş başa düşünce yemedi mi? Hı? Yanki.
Bakalım ailen de senin gibi cesur ve dayanıklı mı? Orhan, kamerayı getir.
Ne kamerası?
Kamera diyorum. Anlamadım. Kamera! Biraz film çekeceğiz. Ama içinde kan ve işkence olacak. Çocukların biraz etkilenecek. Üzülecekler. Ama hayatın gerçeklerini öğrenecekler Cezayir Türk.
Hollywood rüyası diyorsun ha? Aa bak o işi iyi yapıyorsunuz. Mesela Vietnam'da kaybettiğiniz savaşı filmlerde kazanmış gibi gösteriyorsunuz millete. Sinemada Komando Rambo, Er meydanında Ciklet Pembo. Hı?
Melike, bir tık geri alabilir misin?
Hı. Tabii.
Şu brandalı olan Cezayir'in arabası mı?
Bu olabilir.
Boyutları da benziyor.
Melike kızım bir bak bakalım nereye gitmişler. Alo Dumrul. Biz galiba Cezayir'in arabasını bulduk. Tamam.
Orhan, ailen, dostların hepsi ölüm anını izleyecek. Onlara mükemmel bir hatıra bırakacaksın.
Daha yaratıcı ol Cezayir. İyi düşün. Ailene nasıl bir mesaj göndermek istersin?
Bu hayatta öğrendiğim iki tane şey var. Birincisi, terli terli su içmesinler. İkincisi, mutlaka fanila giysinler. Üst üste 3 tane kazak giysen bile fanila giymezsen üşürsün.
Demek son dakikalarını boş boş konuşarak geçirmek istiyorsun.
Aslında imkan olacak. Şöyle doğanın göbeğinde, huzur içinde ölecek insan. Rüzgar sesi, yağmur kokusu. Ama imkan yok işte. Ama işte hayatımız o kadar romantik değil. Aksiyon bırakmıyor peşimizi Bagnall. Şimdi seninle öyle bir aksiyon yapacağız ki Rambo'nun bile hırsından aklı gidecek ulan. Ara lan evin oradaki adamlarını.
Erkekseniz orada beni bekleyin lan. Şefinizi geberttikten sonra oraya geliyorum.
Ayrılın oradan. Hemen. Hemen ayrılın.
Yürü bakalım. Bak, neredeyse senin adamların seni bulacak Begnal.
İndir. İndir silahı.
Sağ krojen zayıftı. Solu ciddiye bile almamıştım. Ayıcık. Yürü.
Kaldır elleri. Bırak Mr. Bacon'ı.
Nerede kalmıştık Cezayir?
Nerede kalmıştık?
Kurban. Al mahtumları, ön tarafa mevzilenin. Biz bir kanla buradan dalıyoruz.
Tamam Lulul. Hadi dikkatli olun.
Siz de.
Aa.
Reis.
Cezayir. Şükür Allah'ıma hayattasın. Peki bu itolit niye yaşıyor? Niye hayatta?
Var bir hayalimiz kurban. Var bir hayalimiz.
Reis.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.